Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz? Bugün Con.city'nin yeni bir bölümüyle beşinci bölümüyle hepinizin karşınızdayım. Evet arkadaşlar. İlk başta yayında mıyım bir ona bakmam lazım. F beş, F on bir. Tamam, yayındayız. Arkadaşlar uzun bir aranın sonunda, çünkü tatile gitmiştim. Şimdi e, artık video çekmeye biraz daha devam edebilirim. En son arı yerine gitmiştik. Aradan bayağı bir şey kazı görmüştüm. Şimdi dur, birkaç tane şuradan arı bakacaktım. Allah. Bak şunu al. Şunu al. Şunu, şunu al, şunu al. Hop. Şunu al, şunu al. Oy, çok arı var bugün. Of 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 of. Of. Hadi. Çok arı toplamam lazım. Hop. Hadi al. Arı toplayayım dedim biraz. İyi, süper arı falan çıkarmış. Hop. Sıradan arı. Neyse. Ee, hop hop. Ben seni alacağım. Hop. Allah, alamadım. Neyse dur, şu şuraya geçeyim. Şu kısımda bayağı görüyorum. Hop hop. Bayağı şu kısımda arı görüyorum. Bam bam bam. Arkadaşlar hayatımda ilk defa bu kadar arının bir arada olduğunu gördüm yani Minecraft'ta. Oha, iki tane süper arı çıkarmışız. Tak tak. Tak tak. Kaç tane oldu be? Normalde bir tane çıkmaz. Şimdi elli tane çıktı. Ya aa, basıyorum, tıklıyorum, olmuyor. Tıklayamıyorum demek ki de. Olmuyor. Bir de hop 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 hop. Allah. Hop hop. Hop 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 hop. Envanterim de olacak. Üç tane topladım zaten. Arı bence gidebiliriz. Biraz daha arayabiliriz. Ah, bunlar hep uçuyor ya.
Işınlandı mı lan bu? Neyse arkadaşlar, bu kadar yeterli. Biz hemen gidelim. En iyisi. T slash ada. Geldik arkadaşlar. Bakalım biz yokken arada ne kadar toplamış diyecektim. Hiç toplamamışlar mı? Acaba boş elle mi tıklamam lazım? Neyse. Artık yapacak bir şey yok. Ben almış da olabilirim. Şunları çıkaralım. Sıradanları görmek istemiyorum artık. Full kraliçe falan olacak burası. Sıradan arı bu da. Tamam. İkinci slota geçelim. Buradaki bu da sıradan arı. Bu da sıradan arı. Şimdi ilk başta süper arıları koyalım. Hop. Hop. Geri kalanını kraliçe. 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 Bir sonraki sayfaya bir şey koyabiliyor muyuz? Ha, koyamıyormuşuz. Neyse arkadaşlar, hemen şunları neden açamıyoruz? Ha, arıyla tıkladığım içinmiş, tamam. Pardon. Hemen şunları koyalım. Bir arkadaşlar kendime dükkan da açmak istiyorum. Mesela para kazanmak için daha fazla. Farm da yapmam lazım. yirmi iki. Onarım var bir tane. İki tane onarım büyüm var. Güzel. Şimdi gidelim ki daha yine balık tutmaya. Arkadaşlar bu seride sizi eğlen, eğlenmek için e, eğlendirecek bir seri olacak. Burada bayağı taş kıracağım ben bir ara. Burayı böyle büyüteceğim. Buraya bir ev yapmayı düşünüyorum. Ya da dükkan da yapabilirim. Ama dükkanı nasıl açacağımı bilmiyorum. Ee, neyse. Şimdi bir şeye gidelim. T slash S A N deme diyelim.
Geldik. Arkadaşlar bu arada ben e, size bir şey söyleyeyim. Bu sunucunun sahibi Minecraft Evi diye bir tane YouTuber. O söylemiştim zaten. Ben onu ziyarete gittim. Yani aslında ziyarete gitmedim. O bir buluşma için geldi. Ben de buluşma için gelmiştim. Onunla görüştük. Shift nerede? Ee, bir arkadaşlar kozmetikçiye falan bakacağım. Anahtar falan artık bir şeyler açmak istiyorum. Çünkü bunlar da bayağı pahalı ya, yüz bin. Bir de bizim artık bir şey yapmamız lazım. Kara, e, farm yapmamız lazım. Arı farmı yaptık zaten. Başka ne farm yapabiliriz ki? Acaba kemik tozu falan satabileceğimiz bir tane birisi var mı? Ha, bir tane kazı kazan oynayalım. Evet, evet. Buraya tıklayın diyor. Tıkladım. Allah Allah. Niye açılmıyor bu? Açmak istiyorsanız buraya tıklayın diyor. Tıklıyorum. Tıkladım. Tıkladım. iki yüz elli lira var benim, niye açmıyor? Ya evet evet. Evet. Kazı kazancıda bir problem var ya da ben açamıyorum yani. Bir sıkıntı var. Ee, arkadaşlar şimdi ben yayını da açmaya başlayacağım biraz. O yüzden şimdi burası var. Burası var. Burası neresiydi? Burası oduncu moduncu yeriydi. Stanley Market. Süper kahraman figürü şans bloğu. Figür ama bu. Ha, onun için şüpheli şey çıkarmam lazım. Onun için de belediye mi, de miydi? Evet, şüpheli şans bloğu. Bunda olması lazım. Ne kadarmış? altı bin beş yüz kalkın yok, bunu açamayız ki.
Şimdi biz burada bunun gibi nasıl oluyorduk? Sorarız arkadaşlar biz onu. Bugün ne yapalım? Hatta soralım. Ee, nasıl süper kahraman olabilir? Neyse arkadaşlar, şimdi bizim ne yapmamız lazım onu düşünüyorum. Neyse durun. Bizim bir farm yapmamız lazım ama hangi farm yapmalıyız? Sıkıntı orada. Arı farmını yaptık zaten. Kaktüs farmı falan mı yapsak acaba? Havuç farmı falan. Mob farmını düşündüm de mob farmı için burada bir e, satabileceğimiz birisi var mı? Bir şeyler satabileceğimiz. Böyle beş liradan tanesi mesela. Varsa deneyelim. Kasa. Dur, bunu, görme bunu görmedik. Bakmayalım, bu, burası bizi ilgilendirmiyor da. Madenciye bakalım. Maden alma satma var burada. Ay, ben de biraz yabancılık hissettim ya. Yani bilemiyormuşum ya. Bilemiyorum ya. O yüzden şüpheli şanslı değil. Burada mimar falan var. Marangoza gitmeyeceğiz de. Şimdi ahırı bulmamız lazım. Ha, buradaymış. Sabah da bunu geziyorum. Neyse geçemiyoruz. Oradan <laughs> izin vermiyor. Buradan geçeceğiz. Ee, çiftçi. Bitkici. Buradan satabiliyor muyuz? Yok, bu, bu abi almıyor. Bundan başka bir şey satamıyoruz. Ha, bu, bu arkadaş da almış. T baş ismi ne bu arkadaşım? Bir dakika. İsmi ne bu arkadaşım? E Q İlan T slash E et E Q Q yok pardon. Hop hop et büyük E Q U D A nasıl nasıl süper kahraman olabilir? Nasıl süper kahraman olacağız abi, ben ama işte yani merak ediyorum. Aa dur, kemik tozunu falan şeye satıyorduk. Şu şuraya satıyorduk galiba. Bu videoda çok bir şey yapamayacağız yüksek ihtimal ama e, biz e, hangi farmı yapacağımıza falan karar vereceğiz. Koş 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 koş. Arkadaşlar burada like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Saat beş liradan. Bir stack toplasak günlük. Diyor iyi para da. İyisi ip. İp iki buçuk. Ok üç lira. Şirket satabiliyor muyuz? Barut satabiliyoruz. Güzel. Magma kremi. Şeker var. Balçık malçık var. Şirket iki lira. bir liradan satacağız. yedi yüz elli binden alacağız. Yani ne kadar kazıkçısınız ya. Çubuk. Altın parçası var. Başka bu da çok da bir şey yok. Balon balığı bir liradan satabiliyormuşuz. Aa, anladım. May mayalı örümcek gözü falan var. Ejderha nefesi. Bir de çubuğunu on liradan satıyoruz. Tamam. O zaman bizim mob farm'ı gidip kurmamız lazım. T slash ada. T slash ada. Heh. Eve gidelim. Hemen arkadaşlar. Burada biraz taş kazalım.
Böyle biraz şey kasalım. Taş kasalım. Orada bana cevap veren var mı? Ee, kıralım biraz. Hadi bizim mevsimimiz ne? Yaz. Güzel. Yazın ne yapabiliriz? Bir şeyler ekeriz. Bir şeyler ekeriz işte. Acaba çift mi yapsam burayı? Balık kovası satın alsam bir tane. Yok illa biz biraz balık tutmamız lazım. Su, suyumuz var mı? Buzumuz var. Sınırsız su kaynağı yapar taşırız yukarı. Tamam. Hmm, güzel. Elmas. Ha, bir an önce oyun saçmalama başladı. Mob farmı yapacağız. Ondan sonra ne yapacağız diye düşünürsek. Onu kıralım. Daha olmazsa demir alır yaparız ya. Demir çıkar illa buradan zaten. Evet arkadaşlar, bu arada şeyimizi, kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın. Tabii dakika, bize bir elmastan kazma yapmayalım mı?
İki tane alalım. Ya Allah Allah. Oyunda bir de sıkıntı var ya. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Oyun bug'a girdi. Poşeti alayım. Poşete tıklayacağım. Ee, kime azıcık çubuk lazım. İki tane aldım. Hop. Hop. Tamam. Kazmamız tamam. Kazmaya büyüler basmak için neye ihtiyacımız var? Şeye. Demir, bolca demire. O kadar demirimiz yok. Neyse, elmas kazmayla biraz idare edelim. Elmas çıkar zaten diye düşünüyorum. Bu elmas kazmayı kırana kadar bayağı kazanırız. Hemen arkadaşlar, burada biraz e, videoları da tek kalıyorum. Eğer videolara katılmak isteyen ve bilgisayar olan varsa e, katılabilir. Beraber video çekebiliriz. Video çekeceğim ekibim yok. Olsa ben çok güzel fikirlerim var. Çok, çok güzel haritalar yapıp çok güzel şeyler çekmeyi planlıyorum ama maalesef şu anlık bir ekibim yok. Ha, bir tane elmas güzel. Güzel lapis çıktı. Kömür e işte.
Arkadaşlar burada ben çok iyi bir build yaptım. Onu göstermek istiyorum size. Ee, ama tabletten yaptım. Onun videosu gelecek ama ses kalitesi falan iyi olmayabilir. Çünkü bilgisayarda çekince iyi oluyor. Tablette çekince kötü oluyor. Ama göstermek için değer bence. F on bir E S C Oo, yirmi iki dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bugün çok bir şey yapamadık. Çok güzel olamadı bugün ama e, inşallah daha güzel e, daha güzel videolar çekmeyi düşünüyorum. Bir dahaki videoyu ben burayı bitirmi, bitirmiş olurum. Siz, siz de gelirsiniz öyle. E, görüşürüz. Bay bay. Kanala like atıp e, kanala abone olup videolarıma like atmayı, yorum yazmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.